Evet sevgili Dilek Grup izleyenleri, ikinci hafta yeni bir maç, yeni bir heyecan. Şimdi dokuz numara Volkan. Volkan orta alanda İbo'ya bıraktı. İbrahim yine döndü orta alanda. Top tellerine orada sıkıştı. Şimdi Mahir. Mahir aldı tekrar Volkan. İbrahim uzaktan şut, kaleci mükemmel kurtardı. Muhammed kalede, mükemmel vuruş, güzel kurtarış. Şimdi Volkan. Yine şut kalede. Evet, oyun çok heyecanlı başladı. Şimdi Volkan derken İsmail. Hakan da top şimdi Hakan da geri bıraktı. Sezgin alamadı topu orada. Şimdi Hakan. Hakan'la Volkan arasında top. Şimdi Okan. Bıraktı kardeşi Berkan'a. Berkan önünde hiç kimse yok. O da tekrar Okan. Karşısında Melih var. Orta alanda Mahir, Sezgin. Tek pas bırakmak istedi. Tekrar Sezgin. Uzaktan şut dışarıya. Hakan kalede. Evet değerli izleyenler, dakika beş, durum sıfır sıfır. Oyun devam ediyor Volkan'ın atışıyla. Pas istiyor arkadaşı Melih. Uzun bir şutla kazandırmak isterken şimdi Okan bıraktı. Sol kanatta Sezgin. Karşısında İsmail. Sezgin ceza sahasına doğru. Ozan ve orada Hakan kaleci topu aldı. Şimdi İbrahim'e bıraktı top. Evet, şimdi İbrahim aldı topu. Sol kanatta İbrahim ilerliyor. Ceza sahasına bırakırsa tehlike olabilir. Sezgin çok güzel bir hamleyle defansına yardım etti. Kalede Muhammed gerçekten güven veriyor. beş altı dakikadır. Kaleden kaleye giden top Hakan'ın kontrolünde. Şimdi Hakan'ın vuruşuyla oyun yeniden başlayacak. Hemen bıraktı önündeki Volkan'a. Volkan çalımla İsmail'e bıraktı. İsmail tekrar Hakan'a. Hakan en solda kime bıraktı orada? Ozan. Şimdi Ozan da top karşısında diğer arkadaşı var derken tekrar orada Muhammed. Gelişi güzel bir vuruş. Top Hakan'da. Uzun bir şut. Hakan'dan evet İbrahim'e. İbrahim aldı topu, kontrol etti. Ceza sahasına bıraktı. Melih. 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 Geçerse tehlike olabilir Melih. Şimdi Mahir. Mahir sola bıraktı. Tekrar İbrahim'i mi görmek istedi? Yok orada İbrahim. Ozan.
Şimdi faul atışıyla oyun yeniden başlayacak İbrahim. Ceza sahası dolu. İbrahim uzaktan şut. Tekrar İbrahim'e geldi mi top? Hayır, İsmail. İsmail defansta topu kalecisi Hakan'a bırakıp takımını rahatlatıyor. Hakan uzaktan bir pas. Evet, İbrahim'e geldi. Sekti oradan Berkan'dan. İbrahim. Şimdi şut, gol! Evet değerli izleyenler, şimdi gol yiyen takım yelekleri giydi. Halı sahanın bir kuralıdır bu. Şimdi yelekli ve yeleksiz takım olarak sunumuma devam edeceğim. Şimdi orta sahada İbrahim aldı topu. İbrahim pas atacak. Arkadaş arıyoruz derken bıraktı orada Melih'e. Melih güzel bir çalımla ceza sahasına bıraktı ama defansta İsmail. Şimdi Hakan ortada kaldırdı topu. Sağ kanatta orada bir karambol derken top bakalım. Şimdi çalımla kaldı orada Mahir'de. Sezgin geldi ama topa sahip olmak isterken hala top Sezgin'de, faul. Şimdi İbrahim'de tekrar top. İbrahim hemen Melih'e bıraktı. Volkan, özür diliyorum. Volkan kazandıramadı orada İbrahim'e. Sezgin görüntüde. Yelekli takımda Sezgin. Sol tarafta pas bekleyen isim. Şimdi orta alanda Berkan. İsmail karşıladı. Volkan mı aldı diyecekti ki hayır. Okan, özür diliyorum. En solda Hakan. Sezgin şut dışarıda. Güzel vuruş Sezgin'den ama dışarıda top. Beraberliğe çok yaklaştı yelekli takım. İbrahim bugün çok tehlike yarattı karşı takım için. İki kişi arasından geçiş, mükemmel vuruş attı ama olmadı. Şimdi Hakan solda duvar pası Berkan. O da defansın içinde. Ozan. Ozan ceza sahasında. Ozan şut. Ozan korner. Ozan gole çok yaklaştı sevgili izleyenler ama korner atışıyla yelekli takım oyununa devam ediyor. Kaptı topu. Melih karşısında. Şimdi şut, mükemmel bir vuruş ama nereye? Sezgin gole ikinci defadır yaklaştı ama yine sonuç çıkmadı Sezgin'den. Yine İbrahim, yine tehlike, sektirdi topu, ayağından kaçırdı.
Sezgin en sonunda attı Sezgin. İşte golün sahibi Sezgin. Beraberliği yakaladı. Şimdi Melih. Volkan karşısında, Sezgin karşısında Melih ara pası bıraktı orada. Ozan defansta Ozan. Bıraktı Muhammed'e. Muhammed'den uzun bir pas. Şimdi Hakan. Hemen tek pas Sezgin. Uzaktan şut Sezgin. Yine kale yokladı. Mahir'de top. Şimdi Mahir önü boş derken hayır, orada Berkan var. Berkan, Berkan. Şimdi Ozan güzel bir vuruş. Uzaklaştırdı topu. Hakan. Hakan yakalayabilirse tehlike olabilir. Hakan. Şimdi Sezgin tekrar mı? Hayır. İsmail Sezgin. İsmail Sezgin derken bakalım top kimde kalacak? Sezgin. Geride pas isteyen Hakan. Bıraktı Hakan'a. İsmail karşısında. Şimdi geldi Volkan yardımına. O da İsmail. Tekrar geri pas. Mahir defansta. Mahir defansta hemen Volkan'a bıraktı. İbrahim. Şimdi ani bir atak olabilir. İbrahim Volkan ikilisi bakalım ne olacak. Mükemmel bir pas. Kaleci. Kaleci alamadı topu. Şimdi tekrar hala Volkan bıraktı. İbo. Şut gol! Çok güzel paslaşma. Çok güzel gol sevgili izleyenler. İbrahim ve Volkan ikilisi güzel bir gol atıyor. iki bir durum sevgili izleyenler. Durum iki bir. Şimdi Ozan. Ozan oyunu yeniden başlatıyor. Uzaktan kaleye Hakan. İbrahim. Sola bıraktı. Ozan defansta çok sağlam sevgili izleyenler. Bugün defansı bel kemiği diyebiliriz Ozan için. Berkan bıraktı Okan'a. Karşısında şimdi İbo. Çalımlarla Okan girmeye çalışırken iki kişi karşısında Veysel hemen bıraktı sağ tarafta. Yanlış pas. Volkan çok güzel çalımla. Volkan. Volkan gidiyor senin karşısında. Volkan onu da geçti. Biraz ayağından açtı ama Volkan top dışarıda mı? Hayır, Sezgin. Şimdi Sezgin en sağ kanatta Okan'a bıraktı. Hakan karşısında üstten aşırtma ile atmak istedi ama olmadı. Oyun başlayacak Muhammed. En sağda Sezgin'e bıraktı. Şimdi Sezgin'e top karşısında Melih, İbo, İbrahim Sezgin, İbrahim Sezgin. Orada bir fiziksel hareket ama oyun devam ediyor. İbrahim uzun bir pas atarsa tehlike olabilir. İbrahim onu da geçti. Berkan. Şimdi Sezgin, Sezgin, Sezgin kaçırdı. Güzel hareketlerle Melih. Güzel bir vuruş. Kaleci Hakan'da. Yumuşak bir vuruş oldu ama Hakan kalede eliyle başlattı Mahir'e.
Mahir bıraktı İbrahim'e. Geçmedi İbrahim'e. Hakan top. Hakan'ı sevdi diyecektim ki ama şimdi İbrahim ceza sahasıyla karşı karşıya şut. Kaleci Muhammed. Tekrar Muhammed.
Okan.
Okan'a. Okan orta alanda. Okan şut batacak. Direkten dönüyor sevgili izleyenler. Direkten dönüyor. Volkan. Hemen sağ kanat boş.
Bomba.
Kaleciyle karşı karşıya. İbrahim şut gol. İbrahim şut gol sevgili izleyenler. Durum. Durum üç. Melih. İbrahim. Uzun bir pas ama Mahir'in ona yetişmesi çok zor. Ozan. O güzel bir hareket. Sezgin şut. Şimdi İbrahim yeniden. Volkan. İbrahim. Volkan. Şimdi Melih. Bıraktı Mahir'e ama beklemiyordu. Muhammed kaleci uzun bir şut. Süper bir kafayla geri çevirdi. Hakan eliyle Melih'e bıraktırdı. Şimdi Mahir. Sezgin. Sezgin ceza sahasına doğru bırakırken hayır Volkan. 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 Evet, faul sevgili izleyenler. Şimdi İbrahim bıraktı Mahir'e. Mahir bakalım şut mu atacak? İbrahim orada ceza sahasına bıraktı ama olmadı. Şimdi Sezgin. Şimdi Sezgin'le Melih derken Melih'te top. Hakan. Hakan ayakla topu direkt kaleden kaleye bıraktı. İzin vermedi. Şimdi İbrahim. İbrahim kale boş. İbrahim İbrahim kale boş. İbrahim kale boş. Şimdi Volkan'la oyun yeniden başlayacak. İbrahim. Hareketler İbrahim'den. İbrahim sol çizgide hemen Veysel'in önünden Ozan. Ozan bravo Ozan. Ozan. Oo, güzel çalımlarla. Şimdi karşısında Melih. Melih geriye dönmek zorunda kaldı Hakan. Ozan topu iyi kaptı ama Hakan'a kazandırdı. Şimdi tekrar Ozan, evet geri pasta. Ozan yine aldı, karşısında Veysel. Ozan bir ufak popo hareketi. Şimdi Melih. Şimdi Melih, Melih geçemedi. Evet şimdi Ozan da önü boş sevgili izleyenler. Ozan bıraktı ceza sahasında. Kim var orada? Kaleciyle karşı karşıya mı? Vurdu. Hayır, ceza sahasında bir karambol. Spiker bile şaşırdı. Daha güzel olabiliyor sevgili izleyenler. Şimdi Okan şimdi sağ tarafa bıraktı. Şut mu? Gol! Aman Allah'ım neler oluyor? Bakın. Bir...
Sezgin. Şimdi Berkan bıraktı Sezgin'e. Sezgin şut dışarıda. Hayır. Vuruş Hakan. Oo, güzel bir kurtarış Hakan'dan. Hakan'dan. Tekrar Hakan. Tekrar Hakan. Şimdi Sezgin. Ah, Sezgin nereye attı sevgili izleyenler? Sezgin. Hakan'ım iyi misin? Tamam. Şimdi İbrahim kaleciyle karşı karşıya. İbrahim. İbrahim kaleciyle karşı karşıya. İstenileni yapamadı İbrahim sevgili izleyenler. Şimdi Ozan doğru. Oo, güzel bir hareket. Evet, şimdi Melih. Şimdi Melih sağ kanatta. Sezgin karşısında Melih. Melih hemen bıraktı İbrahim. İbrahim'den ceza sahası içine. Orada hiç kimse yok arkadaşı. Şimdi Muhammed. Muhammed geçti karşısındaki Volkan'ı mı? Hayır. Volkan ta hala takip ederken Muhammed. Mahir karşısında şimdi. Muhammed, Ozan, Hakan. Hakan çıktı. Şimdi Okan'a bıraktı. Veysel karşısında. Şimdi Sezgin. Fol fol bırak bırak yavrum bırak. Abi, yok yok şey, a. Şimdi bir fol atışı kullanacak. Muhammed bıraktı sağ kanada Hakan. Şut. dört dört. dört dörtlük maç hakikaten dört dört oldu. Şimdi İbrahim tekrar aldı topu ama Melih kaldırdı topu Mahir. Mahir top hala Mahir'de, Sezgin karşısında Mahir. Mahir bıraktı ceza sahasında. Orada Muhammed'de kaldı top. Şimdi Muhammed. Muhammed top hala Muhammed'de, bıraktı sağ kanada. Defansta bir çalım dışarıya. İbrahim ceza sahasına doğru. Kaleci. Abi kaleci ne yaptınız orada arkadaşlar? Arkadaşlar kaleci ne yaptınız orada? Mahir. Okan şimdi uzaklaştırdı Mahir. Mahir şut dışarıda. Mahir şut dışarıda sevgili izleyenler. Tekrar başladı oyun. Şimdi Veysel'le orada Muhammed.
Şimdi İbrahim Sezgin ikilisi. İbrahim'de kaldı top. Ceza sahasında kaleci Hakan güzel kurtardı. Şimdi İbrahim hala topunun peşinde. Bıraktı hemen Volkan'a. Volkan şut. Defanstan dönen top Berkan. Şimdi Mahir aldı. Mahir Muhammed ikilisi. Şimdi Muhammed'de kaldı top. Volkan aldı tekrar. Volkan karınca gibi sevgili izleyenler. Şimdi Mahir'de. Mahir topu kaldırdı. Melih'e. Melih kaleyi karşıda görse tehlike diyecektim ki ama Mahir'e bıraktı tekrar. Mahir vurursa gol olur. Vurdu ve kaleci mükemmel kurtardı. Şimdi Melih. Tekrar oyun Melih'le başlıyor. Karşısında Hakan var. Veysel'e bıraktı. Veysel yine sağ kanat çizgisinde orta alana doğru yaklaşınca bıraktı Melih'e. Sağ kanatta Volkan. Volkan'ı gördü şimdi karşısında Sezgin. Volkan çalımlarla girdi. Şut! İbrahim topu kullanamadı. Önünde bomboş bir kale. Karşısında İsmail. Muhammed bıraktı orada. Sezgin vurdu. Vurdu mu? Hayır. Dışarıda. Kaleci gelen topa gelişi güzel bir vuruş. Hak Muhammed, İsmail defansta kafasıyla topu durdurdu. Vuramadı ama İsmail şimdi güzel çarptırarak geçti İsmail. İsmail, İsmail bıraktı. Kaleciyle karşı karşıya Mahir, Mahir, Mahir. Mahir attı. Mahir attı sevgili izleyenler. Neler oluyor bu maçta? Evet. El atışı şimdi İbo. Şut İbo. Defansta Muhammed. Melih. Melih alamadı topu orada. Hakan karambol karşı karşıya kalmak isterken topu kaleci Hakan'a bıraktırdı. Hakan'dan uzun bir pas. Defansta İsmail. Şimdi Hak Muhammed gelişi güzel. Kale boş. Kale boş. Volkan. Kale boş. Sezgin hemen geldi defansa yardıma. Volkan da hala çalımlarla ceza sahasına girdi. Bıraktı. Mahir. İsmail. Veysel. Veysel ne yaptınız arkadaşlar derken şimdi Mahir tekrar. Orada topu harcadı. Mahir. Mahir tekrar güzel bir çalım. Veysel. Veysel vursana Veysel. Niye vurmuyorsun? Ulan spikeri bile deli ettiniz lan. Dikkat edin, dikkat edin. Volki. Volkan. Arkadaşlar siz bu topu niye böyle harcıyorsunuz? Az öncekisini Mahir de yaptı. Okan. Okan uzaktan İsmail'in poposu. Şimdi Melih uzun bir vuruş. Tehlike olabilir. Karşıda Okan. Şimdi Mahir bıraktı. Kaleci karşı karşıya kafayla indiriyor. Veysel bıraktı. İbrahim gol.
beş beş. Evet değerli izleyenler, yelekli takım, yeleksiz takım. Durum beş beş. İbrahim'in golü. Sezgin, İbrahim'den döndü top. Kaleci, o güzeldi. Mükemmel. Mükemmel gol, mükemmel gol. Yakaladım. Ah! Evet değerli izleyenler, maç güzel bir maç oldu. Hepinize ayağına sağlık. <laughs> Spikere saldırıyorlar. Aha, ha, havlu attı. Ha, güzeldi, güzel. Elinize sağlık.